Tamam başkan, bekliyorum. Tamamdır.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, fena değil. Düşmanın tehlikelisi karşına çıkan değil, sırtından vurur. Bunlar arkadan vuruyor Türkoğlu.
Bu arada Cem'in gösterdiği ceket neydi? Ben hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm.
Bizim kurumun terzisi, benim eski dostum Faruk abi. Ona gittim işte smoking falan. Dedi ki ben kurum için sana özel bir kumaştan hazırlayacağım. İçine doğmuş adamın. O kumaş benim hayatımı kurtardı.
Kader mi?
Belki de.
Şimdi benim kafamı karıştıran şey şu. Bunlar yılbaşı balosuna neden saldırı düzenledi?
Thomas Hartman, Hartman Vakfı yöneticisi. Bir basın toplantısı yapmış. Türkiye'yi övmüş, çok güzel şeyler söylemiş. Ama herhalde bu birilerini rahatsız etti. Gerçi saldırı da normal değil de bir araştıracağız bakalım. Hedef Thomas Hartman. Adam da çelik yelek giymiş içine.
Çelik yelek.
Hı hı.
Neden yılbaşı partisinde çelik yelek giysin ki? Garip değil mi?
Bana da garip geldi zaten. Hatta o gece de biraz sorguladım, hissettirdim adamı. Bakalım öğreneceğiz neyin ne olduğunu bir bakacağız.
Bu arada Rus ajan Ivan çıktı, duymuşsundur.
Biliyorum. İngilizler silah ticaretini hep kontrol altında tutmak isterler. Bu seferki köstebekleri de Ivan belli ki. O Rus ajan kimliğiyle orada değilmiş. İngilizlere bilgi satıyor. Peki başka bir şey konuştular mı?
Aptor'un aldığı silahlarla roketleri sordu. Bir de menajerin kim olduğunu. Ondan sonra jammer kullandılar, hiçbir şey duyamadık.
Allah Allah. Bak bu şaşırtıcı işte. Menajerin kim olduğunu bilmiyorlarsa dostu değiller demek.
Doğru ama silahlarla roketleri bilmelerine rağmen bize haber vermediklerine göre düşman da değiller.
Doğru.
Bu arada İngiliz ajan ortadan kayboldu. Bulamadık. Ama Yusuf Ivan'ın peşinde.
İyi, iyi.
Beniyorum aşağı, bir şey ister misin?
Yok, geleceğim ben de.
Kahve, sade.
Yok, sağ ol Türkoğlu.
Tamam.